Bugün Türkiye'de mutlu, huzurlu olmak için düşüncesiz, akılsız ya da egoist olmalı kişi. Romancı Ahmet Altan, arkadaşım Osman Kavala, Selahattin Demirtaş gibi simge isimler var. Türkiye'nin hapiste yatan cesur insanları. Bu hükümetin bütün toplumu mutlu etmek gibi bir amacı da artık kalmadı, yok aslında. Muhafazakar olması ve İslam'ı siyasallaştırmaktan bir fayda umması Abdülhamid'in bugünkü iktidar tarafından bu kadar sevilmesine yol açmıştır. Ayasofya Atatürkçü laikliğin en önemli simgelerinden biriydi. Halk Partisi'nin %55 oy aldığı İstanbul'da sessiz kalmasını, hatta arka sıralarda kalabalığa su dağıtmasını pek çok kişi gibi ben kavrayamadım. Yeni romanımda bana benzeyen, İstanbul'da yaşayan ve benim gibi İstanbul'da ilgilenen bir ressamı anlatmak istiyorum.